Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün exencoin Y T D kanalında BİTEXEN Tarihi Kırılma Noktası isimli videomuzda BİTEXEN için son dönemin neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Arkadaşlar bu arada benim videolarımda sonuna doğru da bir şeyler söyleyebiliyorum. Sonra tamamını izlemeden şu ne olur bu ne olur diye soruyorsunuz. Zaten bayağı dolu bir içerik. Yani öyle uzatmaya falan çalışmıyorum. Söyleyebildiklerimi söyleyecek kadar zaman ayırıyorum. Yani e, sonuna kadar dinleyin. Orada da bir şeyler söylenmiş olabilir. Öncelikle Bitexen'deki ve bütün ekonomideki en önemli noktalardan birisi yatırımcı güvenidir. Ee, BİTEXEN piyasasında yatırımcı güveni biraz sıkıntılı bir durumda. Çünkü piyasa öngörülemeyen bir piyasa. Aynı zamanda BİTEXEN piyasası e, coinlerin yakılması, yani bazı coinler alınıyor ve yok ediliyor. E, bu nedenle bu da piyasayı etkiliyor. Piyasanın kuruluş koşullarıyla devam eden koşullar arasında sürekli bir farklılık göze çarpmakta. Bu da dağıtılan coinlerin sonradan yok edilmesiyle ilgili. Bununla beraber diğer bir problemde düşük piyasa hacmi var bu piyasada ee, ve bundan dolayı çok fazla parası olmasa da insanlar bu piyasada büyük oyuncu olabiliyor ve onların büyük oyuncu olmasının sonuçlarında fonlarını iyi yönetemeyen oyuncular piyasadaki hem kendilerine hem de mantıklı hareket etmeye çalışan başkalarına zarar veriyorlar ve biraz saçma bir durum oluşuyor. Müşteri memnuniyeti BİTEXEN piyasasının ciddi bir problemi olabilir bu. Şu an için veya daha ileride. Şu anda exencoin iki exen dağıtmaya başladı. Normalde Bitexen'in yöneticilerine sorduğunuzda onlar size bir videosu da var bunun. Oradaki yönetici kripto para piyasalarına girmek isteyen ancak bu işlerle daha önce ilgilenmemiş insanlar için demo benzeri bir yapı ortaya çıkarmak istediklerini söylüyor. Ancak şu anda BİTEXEN piyasasına giren insanlara sadece iki exen dağıtılıyor. Ancak alım ve satım yapabilmek için beş exen gerekiyor. üç exen de alamayacağınız için tekrar bir beş exen alıp daha sonra satış yapmaya başlamak zorunda kalıyorsunuz. Ee, bu ilk söylenen amaçla pek uyuşmuyor. En başından beri böyle belirlenmiş ama bence bir değişikliğe gidilebilir. Müşteri memnuniyeti gerçekten önemli. Bununla beraber destek ekibi dediğimiz ekip de aktif ya da e, efektif değil. Yani bir ileti, bir mesaj gönderiyorsunuz, bir mail gönderiyorsunuz. Zaten canlı yok herhalde bildiğim kadarıyla.
Ve bu gönderdiğiniz mesaja çok geç cevaplar geliyor. Belki bir gün, belki iki gün, daha fazla belki cevap gelmediği durumlar da olmuş. Bunları şikayet eden insanlar da var. Bu nedenle burada ciddi problemler olduğunu düşünüyorum. Daha ekip iyi şekilde bu işi yönetebilir aslında. Ancak ne yazık ki ulaşmak pek mümkün değil. Bununla beraber piyasadaki birçok değerin grafiği yok. üç dört tane çok genel değerin grafikleri var. Birçok değerin grafiği yok. Arayüz yetersiz. İşlemler uygulama içinde evet gerçekten hızlı, ancak hesaptan para çıkışı ve girişi çok zaman alıyor, uzun sürüyor. Ciddi manada uzun sürüyor. Bu da bir problemdir bitexen için. Bunlar sıkıntı oluşturuyor. Şimdi bitexen Türkiye'deki piyasalarla kendini karşılaştırırsa bu çok iyi olmaz. Zaten şu anda bile diğer piyasaların daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Çok daha fazla insana çalışıyorlar. Çünkü çok e, piyasa hacimleri büyük olan borsalar var. bitexen de daha iyi olmak zorunda. Eğer büyümek istiyorsa, bu piyasadaki insanlar da kazanacaksa bitexen daha iyi yönetim anlayışını sergilemeli. Her zaman da daha iyi olmaya devam etmeli. Şimdi diğer piyasalara nazaran bitexen ilk başta verdiği exen coin'ler aslında komisyon ücreti olarak kullanılması amacıyla dağıtılmıştı. Çünkü çok değersizdi o zamanlar ve sadece komisyon ücreti olarak kullanılsın diye verilmişti. Tek bir farkı ve çok önemli, aynı zamanda olumlu bir yanı, bu exen coin'ler insanların kendi aralarında satış yapabileceği şekilde de ayarlanmıştı. Bugün bir takım borsalar da komisyon ücretlerini veriyorlar. Ancak bu sadece orada kalıyor. Bu bakımdan exencoin iyi bir iş yapmıştı. Fakat daha iyi de olabilir. Biz bunu Türkiye'de dizi sektöründe, televizyon, dijital platform sektöründe görmüştük. İnsanlara ücretsiz üyeliği veren Netflix gitgide büyürken her üyelikten ve izlemeden para talep eden diğer yerli dijital platformlar gitgide azaldılar, zayıfladılar Netflix karşısında. Bu da aslında müşteriye yapılan yatırımın fazlasıyla geri döndüğünü gösteren bir iletidir, bir mesajdır. Yani bitexen yüz lira ya da elli lira dağıttığı zaman bunun ciddi bir geri dönüşü olacaktır. Bunu yapmayanlar daha iyi olmayacaklar. Bu bir ekonominin gerçeği, müşterinin e, psikolojisi üzerine, davranışları üzerine bir derstir.
Şimdi aslında bizi ciddi manada ilgilendiren olay burada. Fiyatlandırmanın kırılganlığı. Bitexen piyasasında cidden e, oynaklık, yani volatilite çok yüksek. E, uzun bir aradan sonra yeniden yirmi üçü gördü Bitexen piyasası. E, şimdi de yirmi civarında. E, burada Bitexen'in için en önemli nokta yirmi beş. Eğer Bitexen yirmi beşi aşmayı başarabilirse bu artık onun belli bir noktadan öteye geçtiğini gösterir. Ama yok, aşamazsa ve sürekli aşmayı deneyip başaramazsa artık Bitexen'in kullanım ömrü bitmiş demektir. Yani exencoin'in daha doğrusu. Bitexen bir borsa olduğu için diğer coinleri, kripto paraları alıp satabilirsiniz. Ancak exencoin için artık yolun sonu demektir. Eğer daha iyi bir noktaya gelemeyecekse şimdilik biraz izlemek lazım. Şu anda bir belirsizlik var. Öngörülemiyor. Düşeceğini sanmıyorum ama çok farklı olaylar var. Yani çok farklı etkenler var işin içine karışan. Bu yüzden tam manasıyla bir şey söylemek imkansız. Dediğim gibi birçok bilinçsiz yönetilen fon var. Zaten bir demo taktiği benimsenmişti exencoin için, yani bilmeyenlerin öğrenmesi için yapıldığı söylenmişti. Ancak işi bilenler de var. Çok büyük parası olup piyasayı manipüle edenler de var. Ee, ve bu çok karıştırıyor. Yani güvenilebilir bir piyasa olmaktan neredeyse çıkartıyor. Çok öngörülemeyen bir noktada ama ben düşeceğini tahmin etmiyorum. Yükselir mi bilemiyorum. Yükselme durumu daha ağır basıyor oransal olarak. Eğer yirmi beşi aşarsa ve oralarda tutunabilirse bu exencoin için cidden iyidir ve alımlar devam edecektir. Büyük ihtimalle yani büyümeye devam edecektir. Buraya da bir grafik koydum. yirmi iki yirmi sekizden alımlar hala satımlardan daha çok. Tabii bu o an için işlem yapan arkadaşların tercihi. Yani buna bakarak bak bir, bir sürü insan alım yapıyor, o zaman artacaktır denilemez. Beklemek, görmek lazım. Bence düşük fiyatlardan çoktan almış olmak gerekiyordu. Bu fiyattan sonra almak yani kişisel tercih ama on dördü de gördük biz bu piyasada. on beşi de gördük. Oralardan alınabilirdi.
Şimdi ben bu internet aleminde bakıyorum. Ee, birçok kanal var. Bir sürü insan saçma sapan konuşmuş arkadaşlar. Ben onu gördüm. Yalan var, dolan var. İşte clickbait var, ilgi çekici başlık var. Ondan sonra siz bilmezsiniz, işte siz yapamazsınız, işte siz işte kimsiniz, siz bu işi bilmiyorsunuz diyenler var. Çok garip bir kanal gördüm. İşte bir şeyler söylenmiş. Sonra da bu kanalın niye açıldığına baktım. Arkadaş kendi sitesine, kendi e, ekonomi eğitimine insan alıyormuş YouTube kanalından. Videolar paylaşıyor ve bunlardan düşenleri e, amiyane tabirle kendi para ekonomi eğitimini alarak buradan para kazanmaya çalışıyor. Çok anlamsız. Eğer bir ekonomist gerçekten başarılıysa bu tarz şeylere ihtiyacı olmaz. Yani bir ekonomistin kendini yeterince fazla, şimdi çok daha fazla kazanabiliyor olması lazım. Eğer bu işi biliyorsa, bu işin eğitimini satmaya çalışmak falan, bunlar çok mantıklı gelmiyor bana. Peki ben böyle düşünmüyorum. Bence bizim insanlarımız da yapabilirler. Küçük paraya sahip olanlar da, fazla paraya sahip olanlar da fark etmez. Bu işin eğitimini almasanız bile artık e, yani insanımızın bilinçlenmesi gerekiyor ve bunun bu mecradan çok daha fazla insana ulaşabileceğini ben düşünüyorum. O yüzden hem kendi paranızı iyi yönetebilmeniz için hem de ben e, ileriki dönemde videolar çekmeye devam etmeyi düşünüyorum ve bu videolarda e, size açık bir şekilde bazı şeylerden bahsedeceğim. Şu getiri sağlayabilir diye açıkça bahsedeceğim ya da benim şurada param var, hissem var, gerisi size kalmış diyeceğim. Bizim insanımızın da başarabileceğini, illa eğitimin bir yerlerden parayla satın alınmasına gerek yok. Eğitim buradan da verilebilir. Eğer amaç yardımcı olmaksa, amaç bir faydalı olabilmekse. Bu nedenle ben buradan videolar çekmeye devam etmeyi düşünüyorum. Kripto para piyasalarına giriş yüz bir adını verdiğim bir derse başlayacağım. Çünkü yorumlarda yazmışlar ee, bu işe nereden başlamak lazım gibi. Bir de ekonomiye giriş isimli bir video serisi daha sonraki dönemde başlamayı düşünüyorum.
Ee, bunlara da ulaşmak çok zor değil. Üniversitelerin biliyorsunuz kırtasiyeleri var arkadaşlar. Üniversitelerin kitaplarını, fotokopilerini satanlar oralardaki gidip siz de gidebilirsiniz. Gidip ekonomi dersleri hakkındaki kitapları alsanız da birçok şeyi öğrenebilirsiniz. Belki kripto para piyasaları yeni bir değer alan olduğu için o konuda çok kaynak bulamayabilirsiniz. Ben görüyorum saçmalamışlar. Yani safsata, yani konuşuyor mesela on dakika konuşuyor ama hiçbir şey yok. Yani fiziki hiçbir şey söylememiş. Sadece konuşmuş. Ya da siz yapamazsınız, gelin biz birlikte yapalım. İşte benim bir eğitimim var, siz bunu satın alın diyenler var. Ee, biz de böyle olmasını düşünmüyorum. Ben fakir, öğrenci, dar gelirli, asgari ücretli ya da çok parası olsun hiç fark etmez. Bu kanaldan herkese içerik sağlayacağım ve YouTube platformunun ekonomi alanındaki en kaliteli ve en destekleyici içeriğini buradan sunmayı düşünüyorum. Benim hocam diyebileceğim çok büyük ekonomistler de var. Onlara da bakıyorum. Onlar da suya sabuna dokunmadan, fiziki hiçbir şey söylemeden yorum yapıyorlar. Ee, doğru yorum yapıyorlar ama yani bir futbol yorumcusunun yaptığı yorumların size ne katkısı olursa o kadar katkısı olabilir. Yani onu siz de görüyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Sadece neden olduğunu anlayabilirsiniz. Onlar size onu anlatabilir ama size bir faydası olur mu? Size bir getirisi olur mu? Hayır. Bence insanlar kendilerine destek olacak, kendilerine faydalı olacak içerikleri desteklemeliler. Bu yüzden beni desteklemenizi istiyorum. Abone olun, etrafınıza yayın, beğeni atın. Ee, paranızı, bütçenizi nasıl kontrol etmeniz gerektiğini anlatmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz bunun bir televizyon programı olarak bile Türkiye'de yayınlandı. İnsanların ev bütçelerinin nasıl oluşturulacağı. Normalde köy enstitülerinde ev ekonomisi dersleri olurdu. Bundan elli sene önce, altmış sene önce Türkiye'de bunlar oldu. Ee, insanımızın tosuncuklara, işte çiftlik banklara kanmasına gerek yok. Sizler de ekonomiden, borsadan, piyasadan para kazanabilirsiniz. Hiçbir şeyin anlatılmadığı ekonomi sitelerinden, işte clickbaitlerden, saçma sapan yalanların konuşulduğu, işte benim eğitimime gelin diyen ekonomistlerden artık bunlardan vazgeçelim. Suya sabuna dokunmayan ekonomistlerimizden. Burada sizi ciddi bir biçimde bilgilendirmeyi ve mümkün olduğunca faydalandırmayı düşünüyorum. Kaybedersek de büyük ihtimalle ben de kaybetmişimdir. Hayatta kazanmak da kaybetmek de vardır. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.